أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Allah'ım bütün işlerimin sonucunu güzel eyle. Beni dünyada rezil olmaktan ve ahiret azabından koru.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet değerli izleyicilerimiz, bir Ramazan programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Yanımda çok kıymetli bir hocam var. Bursa Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Salih Karacabey hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyisinizdir inşallah.
Elhamdülillah. Siz de afiyettesiniz inşallah.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederiz. Kıymetli hocam, Ramazan dediğimiz zaman akla ibadetler geliyor. Özellikle Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize önerdiği, tavsiye ettiği ibadetler geliyor. Siz Ramazan ve Ramazan'daki ibadetler dediğimiz zaman bize neler söylemek istersiniz?
Ramazan, e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle rahmet kapılarının açıldığı ve e, kötülüklere ait kapıların da kapandığı bir aydır. Ramazan ayını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mübarek ay diye isimlendiriyor. Ve e, Ramazan ayı ile ilgili olarak Peygamberimiz Men sâme ramazâne imanen ve ihtisaben gufira lehu mâ tegaddeme min zenbih buyuruyor. Hadisin diğer ifadesi, diğer rivayetinde de men kâme ramazâne imanen ve ihtisaben gufira lehu mâ tegaddeme min zenbih buyuruyor. Şimdi bu iki hadis çerçevesinde değerlendirdiğimiz zaman Ramazan ayında yapmamız gereken en önemli ibadetlerin başında Ramazan orucu geliyor. Dolayısıyla Ramazan orucunu <clears throat> inanarak ve sadece sevabını Allah'tan umarak ibadete riya karıştırmadan yapan insanların, müminlerin e, geçmiş günahlarının bağışlanacağını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Ramazan öyle mübarek bir aydır ki diğer ibadetler namaz gibi, müminin vazgeçilmez ibadeti olan beş vakit namaz gibi ibadetler devam ederken Ramazan ayı içerisinde bu ibadetlere nafileleri de eklenerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayını ikame etme, Ramazan gecelerini ikame etme olarak değerlendirerek Ramazan gecelerini ibadetle ihya edenlerin geçmiş günahlarının bağışlanacağını ifade ediyor. Dolayısıyla Ramazan ayı içerisinde oruçla beraber namaz ibadetine biraz daha hassasiyetle, özellikle farzları yerine getirdikten sonra nafileleri de artırarak ihya etmek gerekiyor. Şunu da hatırlamakta fayda var. Özellikle bütün ibadetler için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ısrarla buyurduğu ve ümmetini bu noktada teşvik ettiği bir husus var. İbadetlerin öncelikle yerine getirilmesi gerekenleri farzlardır. Yani Ramazan'da Ramazan orucudur. Beş vakit namazdır. Bu farz ibadetler yerine getirildikten sonra artı olarak nafileler gelir. Bu noktada özellikle insanın, müminlerin e, farz ibadetleri ihmal etmemeye, farz ibadetleri olması gerektiği gibi layıkıyla yerine getirmeye dikkat etmeleri çok önemli bir husustur. Sonra imkanı olan, gücü yeten müminin farzların üzerine bazı nafileleri de eklemesi güzel olur. Ramazan ayı içerisinde yapılan diğer ibadetler ise, yapılması gereken diğer ibadetler ise e, özellikle zekatı her ne kadar Ramazan ayını beklemek gerekmiyorsa da, çünkü zekatı vermek için yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde var. Edindiği malı, sahip olduğu malın üzerinden bir yıl geçtikten sonra zekat farz ise, zekat düşüyorsa o malın zekatını vermek gerekir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle buyuruyor. Bir yıl geçtikten sonra. Dolayısıyla illa Ramazan ayını beklemek gerekmiyor.
Zekat ibadeti sahip olduğumuz malın üzerinden bir yıl geçince herhangi bir zamanda yıl dolunca verilebilir. Ama Ramazan vesilesiyle müminlerin çoğu Ramazan'a denk getirirler. Aynı zamanda insanların ihtiyaçlarının karşılanması noktasında Ramazan ayının da bereketinden istifade etmeyi arzu ederler. Bu noktada alışkanlığı bu olan kardeşlerimizin Ramazan ayı içerisinde zekat ibadetini de yerine getirmesi güzel olur ama zekatın dışında nafile olarak sadaka vardır. Ramazan'ın kendisine mahsus sadakayı fıtır dediğimiz bir ibadeti vardır ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bayram namazına çıkılmadan önce mutlaka verilmesi gerektiğini tavsiye ediyor. Hatta sahabe-i kiram diyor ki zekat farz kılınmadan önce sadaka farz idi. Ramazan'da verilen sadaka farz idi. Zekat farz kılınca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sadakayı serbest bıraktı. Yani sadakayı biz nafile olarak veriyoruz. Ama yine de Resulullah tavsiye ediyor ki sadaka e, bayram namazına çıkılmadan önce verilsin. Çünkü Ramazan insanların aynı zamanda yardımlaşma noktasında birbirlerine karşı e, böyle bir hassasiyet içerisinde, kalp e, rikkati içerisinde oldukları dönemdir. Abdullah İbni Abbas diyor ki e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam insanların en cömertiydi. Ondan daha cömert bir insan yoktu. Ramazan ayında cömertliği daha da artardı. Özellikle Ramazan ayında e, Cebrail Aleyhisselam kendisine geldiğinde, çünkü Ramazan ayında Cebrail her gece gelir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a, o zamana kadar nazil olan ayetleri Cebrail okur, sonra da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona mukabele ederdi. Yani Ramazan mukabelemiz de buradan geliyor ki Ramazan ayı içerisinde yapmamız gereken önemli ibadetlerden biri de Kur'an'ı okumaktır. O mukabele geleneğimiz de vardır bizim. Anadolu insanı bilir mukabele geleneği. Mukabele geleneğinin de başlangıcı odur. Ancak şunu gönlümüz arzu eder ki şu anda içinde yaşadığımız dünyada ve Müslümanların içinde bulunduğu durumda öyle inanıyorum ki ben Kur'an'ı yeteri kadar okumamak ve iyi anlamamaktan kaynaklanan, onu hayatımıza aktarmamaktan kaynaklanan, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini okuyup, onun sünnetini öğrenip, onun tavsiyelerini hayata aktaramamaktan kaynaklanan sıkıntılarımız var. Bu bütün Müslümanlar için böyle. Yaşanan olaylara baktığımız zaman maalesef bunu böyle hissediyoruz. Dolayısıyla bir taraftan da yani Ramazan ayı bize inşallah ibadetlerimizle beraber sosyal hayata dair yansımaları da e, olması gerekir. Yani oradaki görevlerimizi de ihmal etmemek gerekir.
Evet kıymetli hocam, çok iyi bir yere değindiniz. Sosyal hayattaki görevlerimiz dediniz. Şimdi Ramazan'ın bireyi arındırdığı gibi aslında topluma da söylediği çok söz bulunmakta aslında. Ramazan'ın toplumun ihyası ve inşası noktasında, insan ilişkileri noktasında Ramazan bize ne söyler hocam? Hazreti Peygamber'in perspektifinde ve örneğinde neler söylemek istersiniz?
Evet. E, bu çok önemli bir mesele, önemli bir konu. Öncelikle e, üzülerek ifade edeyim ki bizler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı olması gerektiği gibi örnek almıyoruz. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de inanan ve ahireti umanlar için örnek peygamberdir buyuruyor. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize sadece peygamber iken tavsiyeleriyle değil, peygamberlikten önceki hayatıyla da örnektir. Ondan önceki hayatını hatırladığımız zaman e, aşağı yukarı e, din kardeşlerimizin çoğu bilirler. Hazreti Hatice radıyallahu anha Resulullah'a ilk nübüvvet görevi verildiğindeki yaşadığı kısa süreli şaşkınlığı teselli etmeye çalışırken buyurur ki Allah seni mahcup mahzun etmez. Çünkü sen akrabalarınla ilişkiyi kesmez, akrabalarına yardım edersin. Sözün doğrusunu söylersin. Misafirine ikram edersin. İşini görmekten acizlere yardım edersin. Başına felaket gelenlerin yardımına koşarsın. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvet öncesi ortaya koyduğu hayat iyi insan olma özelliğidir. İyi insan olmak. İyi insan olmanın ölçüleri nedir diye baktığımızda eğer hani tahmin edemiyorsak, başka bir şey bilmiyorsak Resulullah'ın nübüvvetten önceki hayatına baktığımızda iyi insan olmanın bütün özelliklerini orada görebiliriz. Hani merhum Ali İzzet Begoviç'in de bir güzel sözü var. İyi Müslüman olmak için önce iyi insan olmak lazım der. Bunun gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın önceki hayatına baktığımızda herkes biliyor aşağı yukarı ki Resulullah'ın yalan söylediğine şahit olan kimse yoktur. Resulullah'ın insanlara karşı kaba davrandığına şahit olan insan da yoktur. Verdiği sözü yerine getirmediğini tahmin eden veya böyle bir şeyle karşılaşan kimse de yoktur. İhtiyacı olan bir insan ihtiyacını arz ettiğinde yardımına koşmadığı hiçbir insan da yoktur. Nübüvvet öncesi hayatında da böyledir. Nübüvvet sonrası hayatında ise öncesinden kendisinin yaşadıklarını inananlara tavsiye etmiştir. Kendisi doğru sözlülüğüyle tanınır. Sonrasında da insanlara yalan söylemeyin buyurmuştur öncelikle.
Bu konuda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek alsak bile insan ilişkilerinde çok önemli bir seviyeye gelmiş oluruz. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam size büyük günahların en büyüklerini söyleyeyim mi buyuruyor bir gün sahabe-i kirama. Buyur ya Resulullah dediklerinde buyuruyor ki Allah'a şirk koşmak, anne babaya saygısızlık etmek, yalan söylemek ve yalan şahitliği yapmak. Son iki kelime üzerinde o kadar vurgu yapıyor ki dikkat edin, yalan söylemek ve yalan şahitliği yapmak. Sahabe-i kiram diyor ki Resulullah yoruldu neredeyse, biz de keşke sussa dedik. Yani bu konu üzerine o kadar ısrarla ve hassasiyetle duruyor. Ramazan'da ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın önemli bir uyarısı var. Buyuruyor ki men lem yeda kavle zûri vel amele bihi vel cehle feleyse lillahi hacetun fi en yed'a ta'amehu ve şerabehu. Bir insan yalan söylemeyi ve yalanla iş yapmayı ve insanlara kaba davranmayı, kötü davranmayı terk etmiyorsa onun yemesini, içmesini terk etmesine Allah'ın ihtiyacı yoktur. Bu bakın çok önemli bir ilkedir. Ramazan ayında, Ramazan dışında da devam ettirilmesi gereken Müslümanın, mümin insanın Ramazan dışında da devam ettirilmesi gereken insan ilişkilerinde önemli bir hassasiyet noktasıdır bu. Bunların başında da yalanı terk etmek, yalan şahitliğini terk etmek. Çünkü bu sosyal hayatı bozar, toplumsal hayatı bozar, adaleti zayıflatır. Çünkü şahitlikle hüküm veriliyor çoğu zaman. Dolayısıyla insanların adalete olan güvenini de sarsar. Güven sarsıldığı zaman toplumun huzuru kalmaz. Ve bu Ramazan vesilesiyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyelerine uyarak ibadetlerimizi hassasiyetle yerine getirirken insan ilişkilerinde de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyelerini yerine getirmeyi Rabbimiz bize nasip etsin ve e, Resulullah'ın buyurduğu gibi Ramazan'a girdikten itibaren Ramazan'dan çıkarken de bağışlanmış olarak çıkan müminlerden olmayı Yüce Mevla hepimize lütfetsin diyoruz.
Amin kıymetli hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Cümlemize inşallah.
Evet değerli izleyicilerimiz, Profesör Doktor Salih Karacabey hocamızla birlikte Ramazan ve Ramazan'daki ibadetlerimiz, bununla beraber Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliğinde insan ilişkilerine dair güzel bir muhabbet gerçekleştirdik. Hocamızın vesilesiyle de biz bir tavsiye vermiş olayım, olalım. Ramazan ayında her birimiz birer tane siyer kitabı okursak Hazreti Peygamber'in insan ilişkilerine dair tavrı, davranışını da en iyi şekilde öğrenmiş oluruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Muhabbet ve dua ile.
Canlar canını buldum, bu canım yağma olsun. Assız ziyandan geçtim, dükkanım yağma olsun.
Canım kurban olsun senin yoluna, canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Gel şefaat eyle asi kuluna, gel şefaat eyle asi kuluna. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Mümin olanların çoktur cefası, mümin olanların çoktur cefası. Ahirette çıkar zevk-u safası, ahirette çıkar zevk-u safası. On sekiz bin alemin Mustafa'sı, on sekiz bin alemin Mustafa'sı. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Adı güzel kendi, güzel Muhammed.
Yunus der cihanı neyleyim sensiz? Yunus der cihanı neyleyim sensiz? Sen hak peygambersin, şeksiz gümansız. Sen hak peygambersin, şeksiz gümansız. Sana inanmayan göçer imansız. Sana inanmayan göçer imansız. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Adı güzel kendi, güzel Muhammed.